Evet. Cümleten hayırlı akşamlar. Osmanlıca Safahat okumalarımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle e, devam ediyor. Yeni başladık. Menduh Önal hocamızla beraber e, hayırlı olması temennisiyle ilk sayfamızı okuyoruz. Menduh hocam buyurun, ilk sayfayı sizinle başlayalım.
Ee, ne çürükmüş o meğer. Sen şu benim bahtıma bak. Tutalım şimdi. O güz durdu, öküz durdu, balık durmayacak. Diyelim haydi balık durdu, biraz buldu da yem.
Evet.
Ee, ya ya deniz hiç dibi yokmuş bir işin, e, ört ki ölelim.
Evet. Buyurun üstadım.
Ne dedin fıkrama? Gayetle fena. Vay. Dinle. Memleket mahvoluyor. Baksan, baksana. Bedbinlikle. Ben ki ecdada söven maskaralardan değilim. Anarım hepsini rahmetle fakat
Münfail.
münfailim. Neye? Rızk etmediler kalbime. Zerk etmediler kalbime bir damla ümit.
Evet.
Hoca dünyada yaşanmaz. Yaşamaktan e, nümit.
Nevmit.
Daha nevmit.
Ümitsiz yani. Hı hı.
Hı hı. Daha mektepte çocuktuk. Bizi bildirdi hayat, yıldırdı hayat.
Evet.
Oysa hiç korku nedir bilmeyecektik heyhat. Neslim ürkekmiş. Evet, yoktu ki ürkütmeyeni. Yürü oğlum diye teşcih edecek yerde beni. Diktiler karşıma bir kapkara müstakbel ki.
E, e, bunu okuduk.
Tamam. Şimdi yukarı gitmemiz lazım abi.
Bir saniye, burada da e, burada müstakbel ki bunu okuduk bence.
seksen yetmiş dokuz.
Neyse, bir şey olmaz. Şöyle yukarı mı çıkıyoruz? Yani seksenden sonra seksen bire geliyoruz.
Evet abi, şu an seksen.
Burası seksen bir ama.
Evet, inşallah.
Evet, buyurun abi.
seksen bir. Evet. Ben okuyorum. Öyle korkunç olamaz.
Buyurun.
E, hortla hortlasa hortlasa e, devler belki. Bana dünyaya çıkarken e, batacaksın dediler. E, çıkmadan e, batmayan o e, gören mi?
Bat Çıkmadan batmayı öğren.
He, çıkmadan batmayı öğren. Ne kadar e, saçma hüner. Ye e, bu ne? Ya yesi ezber bilirim. Yani üzüntüyü yesi ezber bilirim. E, özümü özümü yüzünden e, tanımam.
Azmi.
Ha azmi, he doğru ya, bu Arapça bir kelime, öz Türkçe bir kelime, özür dilerim. He. Azmi yüzünden ta- tanı tanıyamam mı? Ta- yok.
Tanımam.
Tanımam, tanımam. O e, okutan böyle okutmuştu. E, ben de e, bendenimi mi?
Beğendin mi imam?
Efendim?
Beğendin mi imam?
Bendenimi. Yok. He, begendin mi?
Be beğendin
Begendin mi imam? He, özür dilerim. Begendin mi imam? Ee, çattı lakin e, ulan mı? Oylan mı?
O yalan, o yalan.
Oyalan e, bellediğin, bellediğin istikbal. Hadi çatma, hadi e, çatmış diyelim kimlere a- aide kimi ay, aiden ait ki vebal bir ışık gösteren olsaydı olsaydı eğer tek bir ışık, biz e, biz o zulmetleri bin parça edip çıkmıştık.
Ait ki, ait ki.
İki üç yüz senedir serpe mi? Ee, Buranın önüne bir çizgi geldi. Heh. S- e, serpmiyor, serpemiyor. Ee, bizde şebap, yani şebap genç. Çünkü biçarenin e, atısına mı?
Hı hı.
Biçarenin atisine, atisine, evet, imanı harap.
Atisine.
E, yani bir çare ya geleceğine şeyi harap diyor. Hissi yok, e, hissi yok, fikri e, fikri bozuk. Azmini dersen, azmini dersen mefluç yani felç geçirmiş. Hani ruhunda o haksızlığa isyan, o huruç, evet o huruç, e, karşıdan karşıdan zinde görürsün, sokulursun ki yarım, bu ne? Yandak mı?
Yandık. Aha.
Yandık ecdadımızın ecdadımızın narına narına hala yanarım. Yese yese tekfir eden imanıma e, olsun ki olsun ki e, bu ne? Yemen mi?
Yemin.
Yemin, yemin.
Yemin.
He yemin teşekkür ederim. He. Bize bize telkin mi? Telkini ümit etmediler. Telkini ümit etmediler. Yoksa bu din, yoksa bu din yine e, denilere mi? Yine dünyalara, dünyalara, dünyalara e, bu nedir?
Dünyalara
Yaymıştı, yaymıştı yeşil e, yeşil gölgesini, gölgesini.
yaymış.
Yine e, bu ne? Hakkın sesi bu boğmuştu. Hakkın sesi boğmuştu. Zilal'ın sesini, e, Zilal'ın yani gölgenin sesini. E, müse
Ya hayır abi, dalalet o. Dalalet, sapıklık. Hakkın sesi boğmuştu dalalin sesini.
ha, he, o da olabilir. He.
Bu velet dalindeki dalalet bu.
Ha, tamam ben zıl gölgelik olarak okudum da tamam. Ee, dela zela, zelal'ın tamam neyse zelal'ın sesini bir şeyden bakarız. Zelal
Dalalin sesini yani sapıklık.
hmm, tam
Dalal abi dalal yani sapıklık.
tamam. Yani gölgenin sesini diye şey yaptım. Tamam. Teşekkür ederim. Müselma Müselmanlık Müselmanlık bu değil. Yani Müslümanlık bu değil. Ee, biz yolumuzdan saptık. Sapacak e, bir nedir? Sapacak bir e, çöt nedir? Bir po- potumuz mu? Bu P Potumuz ne diyeceğiz?
E, tapa- tapacak bir putumuz yoktu. Hayır.
Özür dilerim. He.
Tapacak bir putumuz yoktu.
Tapacak bir putumuz yoktu. Ee, uzun zamandır okumayınca böyle oluyor.
Özendik.
Heh. Ee, özendik, e, yaptık Asım bölümünden. Tekrar yukarı mı çıkıyoruz abi?
Evet abi, yukarı.
Buyurun üstadım. Heh, evet. Dinliyoruz üstadım. Görebiliyor musunuz Menduh Hocam?
Hı hı. Görelim gel de büyük bil Evet abi, gö- göreyim gel de büyük bildiğin Allah'ı kayır. Hani tevfik-i ilahiye kanun var mı? Hayır. Ya senin alemi İslam'ın inanmış ya ise din resmi.
Kanan olmasın mı? Bu kanan olmasın mı üstadım? Kanan. Tevfik ilahiye kanan.
Evet, evet. Kanan var mı?
Hı.
Hayır. Ya senin alemi İslam'ın İslam'ın inanmış ya ise dini resmisi odur. Vazgeçmez kim ne deyse.
Önce
Önce dört kıtayı alt üst eden
iman.
Evet abi, önce dört kıtayı alt üst eden imanı metin, metin, sonra dört yüz bu kadar milyon adam hepsi cibin.
Hı hı.
Şarka in, mağribe yüksel, görmezsin galeyan. Nasıl olmuş da uyuşmuş bütün ümmetteki kan? Neye tutmuş da bu şevket, bu şehamet dini benden imsak ediyor ceddime bezlettiğini. Yaşamak hakkı sarihim mi? Evet, bir mantık. Bunu inkar edemez çünkü bedihi artık. Bir bedahet de bu öyleyse çalışmak borcum. Yok iradem ki fakat dipdiri bir meflucum. Ya kabahat yine mazide mi? Bilmem kimde. Bir çift, bir çıfıt sillesi kaç yıldır öter beynimde. Dedi, farz et senin Asyan yedi yüz milyonmuş.
Ne çıkar? Davranamaz hiç ki serapa donmuş.
Tut.
Vaka biz bir avuç unsuruz ama boğarız. Kimi dünyada görürsek hareketsiz, cansız.
Bu donmuş mu tutmuş mu anladım.
Abi bu kadarlık bu hafta yetsin mi?
Tamam üstadım, teşekkür ederim. Ee, ben de kaydı durdurayım.
Tamam abi, hayırlı, hayırlı geceler olsun.
Allah razı olsun. Kaydı.